Merhaba.
Merhaba.
Ee, sizce P D R nedir?
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanı alanında uzman olan kişilerin öğrencilere, ailelere danışmanlık hizmeti vermesidir.
P D R nedir?
P D R psikolojik danışman.
Sizce P D R nedir?
Rehberlik öğretmeni.
Sizce P D R nedir?
Bilginiz var mı?
Ee, rehberlik. Herhalde öyle bir şey.
Öğrencilere yardımcı olmak yani konusunda. Belki o, o şekilde okuyorsun.
Sizce P D R nedir?
Psikolojik danışmanlık ve rehberliktir.
Sizce P D R nedir? Havadır. Tamamdır. Peki.
Merhaba.
Merhaba.
Sizce P D R nedir?
Ee, psikiyatri hastalarına verilen isimdir.
P D R nedir?
P D R. Test.
P D R.
P D R.
P D R.
K D R onu bilmiyorum.
P D R yani psikolojik danışmanlık ve rehberliğin ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Üniversitedeki danışmanlıklarını okullarda çalışıyorlar galiba.
P D R yani psikolojik danışmanlık ve rehberliğin ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Yani e, mesleki olarak benim bildiğim e, direkt mezun olurlarsa e, okullarda rehber öğretmenlikleri, rehber öğretmeni olarak e, mesleklerini icra edebiliyorlar. Bir de e, eğer sanırım tek başına değil ama yüksek lisans yaptıklarında tek başına, yani bir kendi sermayesi varsa kendi mesleğini, e, kendi yerini açıp danışmanlık merkezini kurabilir diye biliyorum. Yani insanların psikolojik sorunlarına karşı danışanlarının sorunlarını ilk önce tespit edip sonra e, çözümünü e, yaptıkları bir meslek grubu diye biliyorum.
P D R nedir?
P D R psikolojik danışman ve rehberlik, yani hep yanımızda olanlar.
Teşekkür ederim. otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Sizce otuz Eylül ne olabilir?
Psikolojik Danışmanlar Günü.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Sizce nedir biliyor musunuz?
otuz Eylül ıı, bilmiyorum.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Sizce günün anlam ve önemi nedir biliyor musunuz?
Hayır.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Sizce günün anlam ve önemi nedir biliyor musunuz?
P D R'ciler günü.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün aslında. otuz Eylül'ün ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Psikolojik danışmanlık günü olabilir mi?
otuz Eylül sizce hangi özel gündür? Ne? Doğum günü. Kimin doğum günü?
Benim sayılır. Psikolojik danışmanların. Çak.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Sizce otuz Eylül'ün anlamı nedir?
Psikiyatri doktorlarının günü, özel günleri.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Günün anlam ve önemini biliyor musunuz?
otuz Eylül. Şehitler miydi, gaziler miydi?
Ee, otuz Eylül bizler için çok önemli bir gün. Peki siz otuz Eylül'ün ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
otuz Eylül çok az bir süre kaldı. otuz Eylül de bizler için çok önemli bir gün. Peki otuz Eylül'ün ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Yani benim için normal bir gün. Ee, ama ne anlama geldiğini bilmiyorum, sizler için ne anlama geldiğini.
Merhaba.
Merhabalar.
otuz Eylül ülkemiz için önemli bir gün. Sizce nedir biliyor musunuz?
otuz Eylül P D R'ler Günü.
Evet.
Sorularımızı cevaplayan katılımcılarımıza teşekkür ederiz. Bir de bu soruların cevaplarını bizden dinleyin. P D R, psikoloji biliminin temel uzmanlık alanı olan danışma psikolojisi ve rehberlik faaliyetleri üzerine teorik ve pratik eğitim veren lisans bölümüdür. Bu bölümün mezunları, bireylerin hayat kalitesini artırmak adına terapötik bir bağla, koruyucu, önleyici ve gelişimsel çalışmalar yürütür. otuz Eylül günü ise ülkemizde Ulusal Psikolojik Danışmanlar Günü olarak kutlanmaktadır. Derinden anlama, birinin bir başkasına verebileceği en güzel hediyedir. Tüm psikolojik danışmanların ve psikolojik danışman adaylarının günü kutlu olsun. İyi ki P D R, iyi ki UPÖY.